Evet arkadaşlar, Instagram hikayelerimizde neyi konuşsak diye yazdık, sorduk sizlere.
Sordunuz.
Cevaplarda genellikle birkaç fenomenin ismi geçiyor. Bunlardan bir tanesi de Oğuzhan Alpdoğan. Biz de dedik ki profilini sizlerle beraber inceleyelim. Yani birçok kişi çok doğal hocam. E, bu e, Oğuzhan'ın videolarını izlediniz mi falan diye bize sordunuz ki e, D M'de de üç beş tane videosu vardı.
Yorumlayın öğretmenin gözünden.
Sonra bu kadar çok ondan video gelince dedik ki o zaman bir de Oğuzhan Alpdoğan'a özel bölüm yapalım. Merak ettim. E, böyle birkaç kişi daha var. Düzenli olarak işte evet bu fenomeni, çünkü bize hep şey diyorlar.
Sizlerden gelince
Boomer falan diyorlar, siz gençliğinizi takip etmiyorsunuz falan. Ya biz bunu takip ediyoruz, izliyoruz. İşte ailelerimiz de hatta biz çok Instagram'da vakit geçiriyoruz diye kızıyorlar ama bakın böyle içerikler de var dediğiniz profiller varsa bizlere yollayın. Biz de öğretmenin gözünden inceleyelim. Çok böyle içimizden aslında başımıza gelmiş.
yani ya bir videoyu izleyip bu videodan sonra ya ben de ya dediğin birçok şey var bence burada. Ona, ona dikkat ettim.
Bakalım. Doğallık bu zaten. Yani yakalamış mı?
Şu gece on iki petrolünü merak ettim ya.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Bir dakika.
Yakıt vardı abi.
Tamam, başlayalım.
Kasa kapanış var. Fişler falan burada.
Fişler burada.
Buraya ayır bunları.
Gün sonu burada.
Usta.
Gün sonu burada. Bir dakika.
Çakmak ne kadar?
Ee, paralar burada.
Paralar burada.
Eksik falan yok.
Tamam.
Hepsi burada.
yüz T L açık var.
yüz T L açık mı var?
Evet, yüz T L açık var.
Hayır olma, hayır olamaz.
Usta.
Sisteme bakalım.
Ben buraya bin lira fazladan bıraktım hatta.
Açık var, böyle teslim alamam ben kasayı.
Allah Allah, nasıl var ya abi ya?
Sistemde
Abi iPhone şarj
Allah'ım yarabbim.
yüz T L açık var.
aleti var mıydı?
Bir dakika ablacığım. Ya Samet.
Şarj aletini alabilir miyim?
Hanımefendi bir dakika bak, fişler falan burada. Tamam mı kardeşim benim?
Tamam.
Sen bir dakika.
yüz T L açık var.
Bir dakika. Bir dakika abim. Bir dakika. Bak ilgilen Samet.
seksen beş T L.
yüz, iki yüz. Ya yüz lira çıkması imkansız yani. Ben oraya bin lira fazladan bıraktım.
yüz lira açığın var. Ben öyle saydım.
Sayacağım. Şimdi sayacağım.
Fişimi alabilir miyim?
Bir dakika beyefendi.
Şimdi sayacağım.
Bir şey olur böyle anlarda. Gerçekten kriz anıdır. Başka bir eleman da olmaz. Hakikaten halbuki müşteri yığılır mesela. Genellikle iki üç saat boyunca boştur ya.
Aksilik orada denk gelir.
Senin başına bir şey gelir. Bir şey tartışırsın. Hakikaten de yığılır yani.
Ya bakayım kesin ya.
Bakalım.
Bak sosyolog demiş, görüyor musun?
<laughs> Sosyolog denince doğru abi ya.
Ha.
Çok doğru tespit gerçekten.
Bu işin vakkosu sensin demiş. <laughs> on üç numara bir baksana dolmuş mu? <laughs> Bir de öyle bir şey var evet. Ya adama niye soruyorsun?
Evet. Evet evet.
<laughs> Ekran var orada, takip et. on ikide kasa. Abi bir de bu, bu iş çözmeleri lazım ya. Yani kaç sene yıl olmuş iki bin yirmi beş ya. Hala kasada onu onu devretti. Yok para açık. Dijital daha çağdayız ya.
Evet evet yani ama şey artık bu şeye döndü herhalde.
Şunu bir çözemediler ya.
Pompacı tarafında ödeme yapılıyor.
Bak bak beklediğin sırada marketi yalandan gezersin diye almayacak ama. <laughs>
Ha bir de bir de şey var. Şeyde gerginliği fark edince onu yapma da var. Şimdi ödeyeceksin ama çok gerginlik var. Oraya da girmek istemiyorsun.
Ne yapsam acaba?
Orada ben bir dolaşayım falan.
Harbiden ya.
Bir de tuvalete gitme gerginliği de var. Bazen, diyelim ki şey benzin falan almadın abi. Mazot benzin almadın. Tuvalete gidince geriliyor musun sen? Hiç alışveriş yapmadın.
Niye?
Gidiyorsun sen tuvalete girip çıkacaksın.
Ha, evet.
Ben de mahcup, mahcubiyet oluyor yani. Alışveriş de yapmamışsın.
Yok abi o tuvaleti oraya o yüzden koymamışlar.
Ne bileyim ya adam temizliyor şimdi.
<laughs> Ben olmuyorum abi.
<laughs> Rahat rahat diyorsun. Ben de bir şey var. Ben illa bir şey alıyorum yalandan orada gidip su mu falan.
Bak bak. Daha dün yaşadım diyor. Bir saat önce yaşadım diyor.
Bak mesela yorumlar var abi.
Tamam.
Hani onlardan da güzel bir yorum okuyabilir. Bir keresinde başıma gelmişti falan gibi.
Karttan geçen müşteriye küfür eder gibi bakar diyor. <laughs> Gerginlikten.
Şey bu arada o kalktı. Eskiden şeydi, beş liranın altına almıyoruz kardeşim falan vardı.
Ha, evet. Şimdi kalmadı.
Şimdi o bir kalktı. Ki eski, eskinin beş lirası şimdinin en az elli lirası. Yani elli liranın altına almıyoruz gibi bir şeydi.
Bak. Sabah kahvaltıdan hemen sonra akraba ile
Selamünaleyküm hala.
Aleykümselam.
ziyarete çıkan
Uyuyor mu be la?
Ziyarete çıkan
aile.
Uyumuyorum, uyumuyorum.
aile.
Hadi geçin bakalım.
Çay kahvaltı yapıyorum.
Geçin çocuk, öp bakayım Allah'ın eline.
Buyurun. Buyurun.
Geldi mi kimse, var mı içeride?
Yok yok, kimse yok. İlk sizsiniz.
Ah ah, geç bakayım, geç bakayım oğlum.
Ne yapıyor oğlum?
Vallahi hala ne olsun, öyle sabah namaza gittik. Bir kahvaltı mahvaltı yaptık. Mezarlığa gittik. Mezarlıktaydı.
İyi etmişsiniz.
Ha abimler falan da oradaydı. Onlar da birazdan gelir zaten.
İyi.
Siz ne zaman geldiniz?
Vallahi abi yarım saattir buradayız ama da yarım saat oldu.
Evet.
Şimdi öyle bir amcamlara kalkacağız. Sen gittin mi amcamlara?
Gitmedim. Beraber gideriz şimdi.
Ha, beraber gideriz tamam.
Oğlum sizin yeriniz ayrı.
Halam Allah senden razı olsun.
Her her zaman için buyurun.
Senin emeklerin unutulur mu ya? Onların saygısızlığı.
Amin. Sağ olun.
Yazıklar olsun ya. Bak kaç yaşında adamlarız. Senin geliyoruz kapında çalıyor şey yapıyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ayıptır yani. Ben bir şey demiyorum. Ha çocuklar burada. Çocukların yüzü burada. Vallahi billahi ben seni çok seviyorum.
Her zaman için kapımız açıktır.
Abim de öyle. Geçin bakayım çocuklar. Hadi hadi hadi. Tamam oturun bakayım orada.
Baba, halam bunu verdi.
Heh. Heh. Koyunca ya da ver bende kalsın. Ben size veririm. Kaybedersiniz tamam mı onu?
Şöyle
Sabahın köründe gelmiş diyor ki sen, sen, de, sen ne zaman geldin diyor. Adamdan önce gelmiş.
şey var abi. Gerçekten bazıları var öyle. Şimdi namaza gidiyor. O sırada evde kahvaltı hazırlanıyor. O yiyor, hemen çıkıyor abi. Dur ya sen böyle şeyse bazı, bazıları uyanamamıştır.
Ya ben öyleyim abi.
İşte saat dokuz buçuk, dokuz buçuk on kapı çalıyor. Ve şey gerginliği vardır. Sen onu yaşadın böyle. Hani diyelim ki öyle bir an geldi. Sen pijamalı falansın. Kapı biraz geç açılır.
Hazırlıklı değilsin. Evet.
Kapının geç açılma sebebi herkes üstünü başını giyiyor. Bayramlık giyinmesi lazım ya.
Ya acele etme yani.
Evet, bir orada toplanıyor. Bir dur ya, bir on olsun sen, on bir olsun bir. Bakalım abi. Çok güzel. Saptamalar çok iyi yalnız ya.
Arkadaş ortamında tek maç paketi olan derbi günleri arkadaşlarını ağırlayan adam.
<laughs> Evet abi, bak bakayım abi.
<laughs> Ya, bu kesin başımıza geldi.
Beyler kadroları getirdim. Açıklandı mı kadrolar? Açıklandı abi. Tamam. He? Açlık var mı beyler? Yok, yok abi. Tamam anne çekirdeği sen hazırla. Hadi beyler paraları toplayın. Ne parası? E dışarıda izleseniz iki yüz iki yüz elli T L.
Çocuklardan para istemesene.
Vallahi ben dışarıda iki yüz elli T L. Neyse. Çay istiyorsunuz mu? Tamam tamam. Tamam.
İnsan. Ya aynı.
Ve evet abi. Ve, ve hep aynısı bir de şey olur işte.
İşte hep de aynı espri.
Anne onu çok güzel yansıtmış böyle. Şimdi annenin de bir gerginlik olur. E, misafir geldi kafası. Sen diyorsun ki arkadaşlar ya burada cips kola bir şey atıştıracağız diyorsun.
Ha ne ne misal.
Yok yok der o, böyle hazırlar. Çay hazırlar, tatlı verir böyle. Herkes mahcup mahcup.
Herkesin başına gelen var.
Bir de şey vardır. Böyle e, anne falan dışarı çıkınca biraz da argo konuşma başlar. O gelince herkes efendi. Sesler böyle kesilir falan.
<laughs> Maçta ama sıkıntı, derbi bir de.
Şey, bir de şey vardır mesela. Ev halini anlayan arkadaş vardır ortamda. Mesela herkes varken böyle şş, işte Eve sustur. Abi aile ailemiz dur burada.
Lan nasıl sussun adam bu?
Ama sen yapamazsın şimdi, ev sahibisin.
Aynen aynen.
Ama arkadaşım bir tanesi onu çok düşünüyor. Senden daha duyarlıdır böyle. Sürekli susturmaya çalışıyor.
Maçta az ilgisi olan.
Hakikaten.
<laughs> Bak ne yazıyor. Kar yağdığı zaman yirmi liralık tavuk sucuk alıp mangala giden arkadaş grubu. Abi bak bu da.
Kaç kişi şimdi?
Evet.
Altı abi.
Altı mı?
Bu da yaşandı.
Abi sen bize altı
<laughs>
Evet.
tane kanat ver. Onu da güzel soslarsan. Ee, sucuk yer miyiz?
Yeriz abi.
Ee, sucuk kilosu ne kadar abi?
yedi yüz elli lira kardeşim.
Ee, tamam abi, o kalsın, onu marketten alırız.
Şey abi.
Sen bize altı tane kanat ver abi. Soslarsan güzel olur abi. Güzel abi bura.
Nerede kaldınız ya?
Anca geldik ya, arabadan malzemeleri aldım.
Valla.
Yavaştan başlayın siz.
Tamamdır abi.
Oğuz oldu mu? Oldu oldu. O kanatları versene bana. Kanatları ver. Oğlum tutsana. Kaç kişi geliyor çocuklar? Üç kişi mi?
Aynen abi.
Söyle köfte möfte alsınlar, arayın.
Ta- tamamdır abi, tamam.
O bizim aldığımız yerden alsınlar. Onun köftesi ucuz kanki.
He.
Kaç kişi şimdi?
Ya bir de şey vardır abi, kesin tuz unutulur.
İlla yapacak ya.
Tuz unutulur. Bir de bir şey unutulur, tamam mı? Gelir sana kesin bir şey çok eksiktir. Çok elzem bir şey eksiktir ya. Her şeyi alırsın ve şey de vardır abi. O gelen kişi de biraz şey kilitlenir. Pahalı şeyden.
Gele, he, belli zaten köfteyi daha demin sucuk alamadım.
Köfte alıyor. Kendisi kanat almış. <laughs> Bir de altı tane aldık kanadı daha.
Ya kişi başı.
Aldıkça al. Gelene diyor ki sen bize de al.
Bak şey bir de ya bu saçmalığı anla yani. Bu yağış altında yapılmaz, anladın mı? Bak.
Heh bak şeyse hep biri fazladan der diye not, not düşmüş abi.
Bak bak. <laughs> Bu kadar yağış altında sucuk mu yapılır?
Evet evet.
İlla yapacak, oraya geldi ya.
Benim erkekler kısa yaşarın hikayesi abi işte.
Abi böyle bir şey olur mu ya? Bak sabah saatinde odaları gezen hastalarla şakalaşan doktor.
Günaydın.
Abi bu var ya.
Günaydın hocam.
<laughs> Bak dur.
Nasılsınız Yasemin Hanım?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler iyisiniz.
Vallahi Türk gibi gördüm seni ya.
İyiyim Allah'a şükür. Çok iyiyim hocam.
Gece falan uykuda bir sıkıntı olmadı değil mi?
Sıkıntı yok hocam.
Hiç olmadı.
Rahat uyudun.
Çok güzeldi.
Dur bakın şu yaranı nasıl oldu.
Tamam.
Güzel, iyileşmiş. Sonuçlarına falan baktık. Çok güzel. Bir sıkıntın yok ama bir gün daha misafirimiz olacaksın.
Olmuyor mu hocam? Çıksam.
Neden?
Ya eve gitmek istiyorum.
Beğenmedin bizi.
Beğendim tabii ki de eve gitmek istiyorum hocam.
Ya eve gidip ne yapacaksın ya?
Ya evde işlerim var.
Koca sağ mı?
Koca sağ.
Bırak dırdırını çekeceksin. Yat işte burada. Bak oğlan yanında.
Koca, koca önemli hocam.
Turp gibi adam. Sen nasılsın bakayım?
Nasıl hoca önemliyse koca da önemli.
İyiyim hocam, sağ olun. İyi. Hadi anneni üzme, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Bir gün daha misafirimiz ol. Bir sıkıntı olursa hemşire hanım burada. Söylersiniz, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Tamam hocam.
Hadi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi geçmiş olsun. Hadi
Geçmiş
Sağ olun.
görüşürüz.
olsun.
Sağ olun. Ağrı mı yapıyor?
Evet, evet yapıyor, bir ağrısı var onun.
Tamam, tamam, tamam. Ben size hatırladım ya, o zeytin. Yok mu zeytin meytin ya? Geçen getirmiştiniz.
Var, var hocam, olmaz olur mu? Sizin canınız sağ olsun.
O zeytin vallahi yani hanım da çok beğendi onu.
Tabii afiyet şeker olsun hocam.
Tamam, şöyle yapalım. Sinem Hanım bir yardımcı olun, bir M R çektirelim bakalım. Ondan sonra bir gel sonuçlarına bakalım.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Hadi sağ olun.
Sağ olun.
Şey diyeceğim, amcayı ikna mı etti?
Abi
Gerçekçi olabilir mi yani?
ya biliyorum çok çok iyi.
<laughs> Şu an onu şaşırdım.
Şu anda ben hakikaten gerçek gibi izledim yani.
Ee, amca bence şeyi çözmemiş olabilir.
Peki sana, sana bir soru soracağım. Şimdi iki tane doktor tipi var. Mesela bu e, babaanneler falan çok sever. Aile hekim falan. Bir böyle yurdum insanı olan doktor var. Bir de böyle çok profesyonel davrananlar var. Sana hangisi daha e, güven veriyor?
Ben biraz bu tarz şeyler sarmıyor beni.
Ben seni sarmıyor değil mi?
Profes- ben profesyonelciyim.
Evet, bazısı mesela böyle sert davranıp şöyle şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın diyen adamı sever. Sen olsun.
Ben oyum.
Ben de galiba bu biraz daha böyle şey gibi, anladın mı? Bana bir anlatsın ya.
Yani tamam anlatsana ama sağ böyle değil.
Ya mesela şunu sor. Ya sorunca mesela bazısı böyle şey yapıyor ya işte. Tam profesyonel işte. Biliyor ki istatistiki olarak yüzde bir de olsa risk var ya. O çok sever. Bu risk her zaman mevcut. Ben bir şey diyemem. Ya diyorsun ki hocam yüzde yani nasıldır? Ya bir tanesi var böyle ya kardeşim rahat ol ya bunlar.
Ha, sen ben gibi yorumlayan da güzel ama.
Onu seviyorum ya. Böyle biraz böyle benim orada ben de biliyorum hastalığımın e, ehemmiyetini, önemini.
Anladım.
Biraz da böyle bir benim gibi konuşuyor. Ya da çok teknik konuşuyor ya işte.
Anladım.
Mesela lipom diyor falan. Ya bezesi de biliyoruz işte <laughs> burada bir yağ var bir şey. Hani çünkü ne biliyor musun? Aile...
İlla kelime olarak ta- tıbbi konuşmasan da olur diyorsun.
Çünkü onun bilmiyorum ne olduğunu yani. Ben duymak istiyorum. Yorumlar ne abi?
Bak şunu diyecektim. Bak refakatçinin kalkış bile aynı diyor.
Aynen abi, heyecanlanırsın.
<laughs> Ben onu diyorum abi, adamlar sanki bak hastaneye nasıl, bile nasıl ikna ettin diyor.
Doktora saygı var. <laughs> Hastayı nasıl ikna ettin?
Aynı sadece şeyi düşünüyorum diyor.
<laughs>
Hastane onu ikna etmiştir diyor.
Ya şöyle yapmıştır büyük ihtimalle. O gerçekten yakınıdır. <laughs> Hastanede yatan. Bu hemen üzerine bir yelek geçirip orada çekim yapmıştır o odada, anladın mı?
Ya tamam ama bak mesela orada adam amca hani M R M R gönderiyor ya.
Ha evet bak.
Gerçekçi zeytin isteyen.
Teyzemize genç kız gibisin maşallah demeyi unutmuşsun. Onu da diyorlar.
Ha, aynen onu da hep bekliyorlar.
Şey diyorlar hatta böyle çocuğuna falan derler. Ablam mı falan.
Ha aynen bilerek yapıyorlar.
<laughs>
Bakayım. Dur bakayım ne diyor. Hep her hastaneyi nasıl ikna ettin diyenler var.
Toplumun aynası maşallah. Doğru ya. Gerçekten arkadaşlar dediğiniz gibi hakikaten
Ya şey komedinin dışında gerçekleri anlattığı için belki de biraz böyle şey eğlenceli geliyor.
o yüzden bize şey geliyor, eğlenceli geliyor.
Çünkü mesela şunu yaşamayan yoktur yani mesela.
Saptama yani abi. Evet.
Nakliyeciye para vermeyip iki lahmacun ev taşırtan model. <laughs> Dur bakayım şu merak et. <laughs>
Onu yavaş yavaş şey. Ver kardeşim onu ver. Buyur abi. Oğlum vantilatör ne ya?
Ya abi çok ağır da bunlar.
Dolabı kim taşıyacak Allah Allah? Birisi buzdolabını sırtlasın getirsin ya.
Abi Metin abi var.
Köşeye dikkat edin.
Tamam abi.
Direkt salona koyun, tamam mı? Abi sen ayakkabılarını çıkarma gel. Gel gel gel, rahat olabilirsin. Koy abi böyle. Oh eyvallah. Çamaşır makinesi var. Kim var bakın baba yiğit aramızda?
Abi Anıl taşır ya onu.
Ha?
Abi ben nasıl taşıyacağım abi koca makineyi?
Tosun taşısın. Tosun sen bırak.
Abi yardım etsin de bana.
Anıl'a yardım et beraber. Çamaşır makinesi çıkartın. Ben de buraları bir düzenleyeyim kanka.
Tamam abi.
Aşağıda bir halı var. Onu taşır mısın yukarı?
Abi sen nereye koyacağız?
Hallederim abi.
O arka odanın kardeşim benim.
Tamam.
Arka odaya koyalım.
Abi çay may yok mu ya?
Vallahi kardeşim daha aboneliği açtırmadım ya.
Kendi oturmuş. Hakikaten bu çok doğru ya.
Aklıma Çalgı Çengi geldi ya. O filmde de vardı böyle bir sahne.
Ya is, isim vermeyeyim abi, bir akrabamız da vardı.
Bilmiyorum.
Sağ olsun. Hiçbir şey taşımadan.
Sana mı taşıttı?
Bizi ya biz mahallenin gençlerini topluyordu.
He siz.
Abi hani şu arka sokak iki tane şey var. Bir şey yok. Küçük araba zaten benim kamyoneti biliyorsun.
<laughs>
Ne kadar sığabilir ki? Abi adam hiç de el atmadan. <laughs>
Mis gibi taşıtıyor. Sonra üstüne lahmacun veriyor sadece.
Tabii lahmacun bir kola bir şey.
Beyaz eşya alırken üç yüz liralık akım koruma prizi satmaya çalışıyor. <laughs> Bak bu da çok iyi ya.
Ya evet bu da.
Ne alaka abi?
Çok vardı abi.
Bak şimdi.
Emirhan Bey hayırlı olsun. beş ay taksitinizi yaptık.
Sağ olasın abi. Abi ne zaman getirirsiniz? Ne zaman kurarsınız?
Normalde iki üç güne geliyor ama ben...
Abi acelesi var, yarın olur mu?
Tamam tamam ben çocuklara söyleyeceğim. Depoda bir şeylik varsa gönderttireceğim.
E, tamam abi sağ olasın.
Emirhan Bey şöyle hatırlatayım ben de size. Bunların üç sene garantisi var. Ama elektriksel bir şey olduğu zaman aniden şartel indi mi, bozuldu mu eller yukarı.
E abi ben ne yapacağım?
E cebinden ödeyeceksin.
E, nasıl bir önüne geçemem bunu?
E, akım koruma cihazı var, ondan vereyim abi sana. Bak onu al abi, bak ben sana trafo patlasın hiçbir şey yok abi.
Abi ne kadar pahalıdır o. Ne kadar abi o?
üç yüz T L abi, üç yüz T L.
Tamam abi alayım o zaman.
Vereyim mi abi?
Olur.
üç yüz T L abi, şartel patlasın hiçbir şey olmaz abi. Getir bana, ben sana yenisini vereceğim. Al abi.
Ya şimdi bunu aldım bir şey artık hani garanti.
Ha üç yüz T L abi. Abi buradan çekelim abi gel.
Ha, tamam abi kart
Evet.
Hemen sattı ya.
Ya çünkü şey var, onun mantığı ne biliyor musun? Dediğin gibi mesela beyaz eşya falan gibi yüklü şeylerde atıyorum yüz yetmiş bin lira vermişsin. yüz yetmiş bin üç yüz de verirsin.
<laughs> Aynen işte, tamam anladım. Bak diyor ki kendini öve öve bitiremeyen üç ay sonra dükkanı kapatan esnaf.
Hacı amca ciğer nasıl, beğendin mi?
Beğenmem olur mu ya?
Hanıma doğratıyorum bunu, kasaptan alıyorum.
Ha.
Taze taze doğratıyorum, pişiriyorum. Var mı isteğin?
Başka?
Her zaman beklerim.
E, baksana.
Tamam hemen hemen çocuklar hemen ilgilenin bakayım. Gece gidiyorum üçte hale. Niye biliyor musun? Sırf bu marulu alayım kardeşim benim. Öyle çürük çarık bizim işimiz yok oğlum. Yani bir tane çürük çıksın atarım kasayı komple şeye. Çöpe atarım. Var acı macı istiyorsunuz mu?
Olur abi.
Bak gel. Acı da Antep'ten getiriyorum. Kargolatıyorum burada arkada hazırlıyorum.
Valla.
Tabii canım.
Oğuz abi arkadaşı çok övdüm seni. Beni mahcup etme abi, torpil yap.
Hayır, şimdi, şimdi torba kardeşim ben.
Vallahi çok övdüm.
Elin yabancısı gelse yine aynı eşit şey yapıyorum ben. Ama şimdi övmeye de gerek yok. Sucuk Afyon'dan bin lira abim benim. bin lira veriyorum. Kars'tan kilosu iki bin liraya kaşar getiriyorum ben.
Tamam abi biz oturuyoruz.
Yarım mı?
Yarım abi.
Tamam.
<laughs> Tek hakkı var.
Bu arada doğru da olabilir biliyor musun? Belki o yüzden batıyordur.
Şimdi sana bununla ilgili bir şey anlatacağım. Bir esnaf benim e, bir arkadaşımın başına gelmiş. Çok güldüm ya. Şimdi Kadıköy'de telefoncular var ya. İkinci el telefonları al sat yapıyorlar. Şimdi <laughs> ben orada işte ikinci el telefonumu sattım. İyi gittim oradan yenisini aldım falan filan. Neyse bir sürü dükkan var. Gidersin gezersin sorarsın işte ne kadar abi? Şu kadar veririm abi. Bu kadar veririm abi. Arkadaşım gitmiş işte telefonu tek tek sormuş böyle. Hepsi diyelim ki rakam hatırlamıyorum. bin lira veririm abi. bin yüz veririm. dokuz yüz elli veririm. Bu civarlarda söyleyeyim. Bir tanesi iki bin beş yüz veririm demiş.
Hmm.
Oğlum, ciddi misin falan yok. Bayağı satmış oraya. Yani rakamsal olarak farkı anlatmak için söyledim.
Anladım.
<laughs> Sonra işte bir ay sonra mı iki ay sonra mı biri daha telefonla şey olunca bak burası çok iyi vermiş. Git oraya dedi. <laughs> Tam bir gidiyor dön dönerci.
Dikkat bak. <laughs> Batmış abi. Doğru vermiş batmış işte. Bu da o- onu diyorum işte hani kendini övüyor ama bu abi doğru olabilir abi.
Batmış. Muhtemelen o yüzden batırdı.
Gerçekten o bin liraya sucu bir şey getiriyordur ama ekonomi hesaplamıyor tabii.
İşte batar abi, çeviremez yani.
Çünkü şöyle abi mesela beni burada da pahalı yapıyorsan kalite vereceksin gerçekten. Yani bazısı ucuz malı pahalıya satmaya çalışıyor.
<laughs>
O da sıkıntılıdır. Ya da
Pahalı malı ucuza satmaya çalışınca da sıkıntı.
o da sıkıntı.
<laughs> İki türlü sıkıntı abi. Tamam.
Bir tane daha video açalım abi.
Düğün evinde son dakika telaş, telaşlı boş araba arayan aile.
Ya Sümeyye bin otobüse işte. Allah Allah. Bin orada boş ya. Otobüs. Yenge yer var mı arkada? He?
Çocuklar nerede?
Ablam onları otobüse bindirdi. Ya bir hanımı da şeye gönderdi. Orhan abiler var ya bizim. Onların arabasında öyle hep beraber gidiyorlar. Ya artık bulduk bulduk bir yere oturacağız artık yani.
Rahatsın değil mi abi?
Ha, oğlum sıkıştırma beni tamam.
Tamam tamam kusura bakma.
Tamam.
Kornayı kapat abi. <laughs> Heh, şey yaşandı diyor.
Evet ya bak.
Baksana upuzun.
Çocukluğunda şu dramı yaşayıp büyüdüğünde araba sahibi olanlar böyle ortamlarda hep sağa sola bakar.
Hayır.
Acaba çok doğru bak gerçekten.
Bak.
Acaba biri var mı diye bakarsın. Sen çocukken yaşamışsındır onu.
Bak yine aynı yorum. Düğünü nasıl ikna ettin abi? <laughs> Bu video bazılarına komik gelirken bazılarının ciğerini deldi diyor.
Heh. Ben duygulandım biliyor musun? Çünkü e, bunu yaşamışlığım var. Bir de şey oluyor. Gidiyorsun böyle düğün yerine. Sen iniyorsun. Çocuksan eğer. Olur mu?
Bu video, bu videoyu izleyip hüzünlenenler X ve Y kuşağına selam olsun.
Direkt selam olsun. Evet. Çünkü gidiyorsun aileni arıyorsun.
Yaşımız belli oluyor.
Acaba nerede bizimkiler? Tamam yanındaki teyzen falan ama ya inip bir de bulman lazım ya.
Nereye binecek? Herkesin bindiğinden emin olma hissiyatı.
Ki onu yazmışlar bak.
Salona geçtikten sonra kimsenin kimseyi tanımaması. <laughs> Ay kim kimi götürüyor bilmiyor. Sen kimlerdensin? İşte ben gelin tarafında bilmem kimi götürüyor sadece. Boş araba, arabada yer var diye. Bir sürü var ya hikaye. Sosyolojinin babası mısın bir adam demiş. Şu ma başta gülüyoruz ama sonrası mahcubiyetlik diyor.
Çok doğru abi ya.
otuz dört yaşındayım demiş. Bak bayramdan, düğünden, piknikten hepsini yaşadım diyor bak.
Evet, evet bir daha bir şey.
Ve bunlardan nefret ettiğimi anlamıyordum diyor. Sonra bu videoyu görünce anladım diyor.
Heh.
Yani çocukluk travması yaşamış adam.
Ya yaşıyoruz evet, evet ben de sevmiyordum. Büyüyünce mesela bazı düğünleri sevmeye başladım. Çünkü aracınla gidiyorsun falan.
Bazı şeyler gülme sebebi bu. Bu çok kişi gülmeyebilir buna bu arada.
Evet.
Niye? Yaşamadı ki abi, bilmiyor yani.
Evet.
Ya da o onun komedi hikayesinin nerede olduğunu.
Ya ya da hüzünlenir. Öteki hüzünlenmez.
Ya iyi, ama bak hep yorumlara dikkat et. Büyükler yazmış. X'ler, Y'ler kuşak olarak.
Evet evet.
Z kuşağı anlamamıştır diyor. Yani mevzudan çok bağımsız olabilirler yani.
Gerçek yani.
Bak bak maç günü eve çağrılıp futbol harici her şeyi konuşan akraba. Bak tam tam.
Ya evet ya. Abi bu çok bunu
Uygunu maça çağırma daha iyi yani bak.
Vallahi emekli olduktan oldu.
Hadi. Kaleci dikkat et.
Yetmiyor. E mecbur gidip yine bir yerde çalışacağız. Çocukların evliliği var, şeyi var yani. Olmuyor yani yenge vallahi ne bileyim arkadaş ya.
Penaltıyı kaçırdım.
Yalan mı yani? Çocuklar ne yaptı bu çocuklar?
Hadi bir gol.
Ne yapacağım pozisyonu Evet.
Vallahi ne güzel evlendiler, çarptılar. Çocuk ne zaman çocuk yani çocuk.
Evlenme yok, evlenme yok daha.
Ha. Vallahi bakalım ben de çocuklar.
Ben bir hava çıkıyorum balkona.
Ne oldu enişte?
Balkona hava çıkıyorum ben.
Ha.
İyi ya bu akşam bizim çocuklar yener. Takım iyi.
Ya yener de çok pas hatası yapıyorlar ya.
Hele bir dur enişte Allah aşkına. Vallahi kafam kaldırmıyor ya.
Neden durayım ya? Neden durayım ya? Yener yener bize yener ya.
Ben anlamıyorum ki maç maç ben. Maçtan anlamam ben enişte yani.
Ya anlamıyorsan
Abi oturup izlesen biz de anlayacaksın aslında.
Ha.
ee, devamlı dedikodu yapıyor.
Ya, ya, ya.
Ya falan. <laughs>
sen mesela bir de şey yapıyor abi. Sen mesela maça odaklanmışsın. Yalandan şey cevap veriyorsun mesela. Sor bana oradan bir soru.
Ya işte sigortayı ne yaptın ya? Doldurdun mu?
Ya bakamadık onlara enişte.
Yani sallıyor işte.
Yani böyle bir şey anlatıyorsun kibarca seni kırmak istemiyorum ama maç izliyorum diyorsun. O gitti şiddet arttırır böyle. Şşş, yenelim. <laughs> Lan bir bırak beni ya.
<laughs> Bak bak maç sonra engellemelik akraba diyor.
Abi bir de şey olur mesela sen hazırlamışsındır evde maç izleyeceksin falan.
Her şey o saklı.
Ortamı hazırladın sonra beş dakika önce kapı çalar abi. Habersiz. Tak diye gelir mesela.
Ha bir de o iyi.
Ya maç izleyeceğiz ya. Ortamı
Beş bardak çay içmeden kalkmaz.
Kalkma. Bir de şey olur abi. Maçın bitişinde diyor ya artık geç oldu kalkayım. Ya maçtan sonra da direkt de kalkıyor abi. <laughs> Maçı bozmaya mı geldi arkadaş?
<laughs> Bak bak maçtan anlamaz her pozisyona bu foul. <laughs> Bir de yazacağım bak foul. <laughs> E, maç sesini açmak için elim tuşa gittiğinde babamın doksan derecelik bakışlarına maruz kalırsın. Ee, bakma ayıp olur.
He.
Hadi yapma.
Tabii tabii. Doğru. Tişört bile aynı bak senin saptamanı yapmış yani.
Bak bak. <laughs> Bir sarı saplı testere gelmiş diyor. Maçtan alakası.
O bence şey demiş.
Aa bak benim yaptığım yorum. Tişört bile aynı.
Evet.
<laughs>
Onu gördüm işte az önce söyledim.
Bakayım.
Bu arada günde.
Bu ne abi? Ne alaka?
<laughs> Heh, maç araya girdiğinde aksine susar hiç şaşmaz. Onu diyorum. Mesela maç araya giriyor abi. Lavaboya gidiyor bir şey oluyor.
Konuşacak zamanı o.
Ya abi <laughs> artık.
Kimse takmazsa balkona çıkar diyor.
Heh. Maç günü çağrılmaz kendiliğinden gelir. beş dakika kala böyle ya.
Abi her şey ya.
Abi çok doğru. Ya gerçekten çok doğru tespitler.
Ertesi günde anlatır ne maçtı diye.
Abi hepimizin bir evinde bu adam yani.
<laughs> Bu da var var.
<laughs> Hepimizin yaşadığı şey.
Her yerde var bundan.
Müthiş saptamalar. Gerçekten çok çok başarılı ya. Çok başarılı bunlar.
Evet. O zaman Oğuzhan'a selamlar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Devam etsin.
Başarılar diliyoruz.
Gerçekten e, bundan sonra hemen takip et. E, takip edelim arkadaşlar. Gerçekten çok doğru tespitler yapmış. Bizi tanıyor yani. Sosyolog diyorlar ya cidden öyle.
Aa, X ve Y kuşağının resmen şeyi olmuş adam ya. Ya yansıtma aynası olmuş yani.
Aynen bizim aynamız olmuş gerçekten.
Toplum aynası olmuş.
E, çok kaliteli bence.
Bunun şeyi de vardır bence.
Ki
Oğuzhan'ın yaptığının Z versiyonu da vardır. Z kuşağını yansıtan birisi.
vardır. Varsa e, paylaşırız, onu da takip edelim arkadaşlar.
Evet. Biz de onu da merak ettim aslında açıkçası. Çünkü biz <laughs> sonuçta yaşamadığımız şeyleri de anlatan birileri vardır. Onlara da bakalım, merak ettim. Z kuşağını aynı böyle toplumundaki yaşadıklarını bize yansıtan gerçekçi, uydurma ve kurgu olmayan şekilde anlatan birini varsa paylaşın, biz de onu da yorumlayalım öğretmenin gözünden.
Yani ve bir de oyunculuklar falan muazzam.
Ya oyunculuk denmez. Adam yaşıyor yani.
Gel, gerçek değil mi? Yaşıyor.
Hani ya bence orada şu da var abi.
O anda orada ya.
O adam onu yaşamasa onu yapamaz. Ne kadar rol yapabilir?
Evet ama çok da yani bilmiyorum ama sonuçta şöyle mesela e, şaka yapıyormuş gibi bir video değil.
Evet onu diyecektim.
Sanki şey gibi o anda kamera konmuş gibi ya.
Komiklik yapmıyor. Canlandırıyor, canlandırıyor.
Gizli kamera konmuş, o anı çekmiş gibi videolar.
Şey diyorum ya, hastanedeki yolda gelirken amca ona belki gerçekten doktor olarak görüp sormuş olabilir yani.
<laughs> Muayene mi? Olabilir yani o kadar doğal. Yani
Yani çünkü her hangi birini organize edecek çünkü.
sanki gelmişler ev ortamında kamerayı koymuşlar. Doğal alandan bir parçayı şey gibi abi hani e, Nuri Bilge Ceylan <laughs> filmi gibi böyle doğada bir tane çok doğal da hani o şey vardı filmde vardı işte bu o eti ben şuradan getiriyorum.
Aynen öyle. Böyle iki saat böyle bakıyorlar yani filmi.
Kavurma, bu güzel kavurma falan.
<laughs> Aynen.
Yılmaz Erdoğan <laughs> yiyorlardı ya böyle masada. O, o kadar doğal bir sahne yani. Gerçekten çok doğal.
Bence de, bence de. Yeni konseptimiz bu şekilde olacak. Siz demeden bizim yorumladığımız videolar. İşte onun gördüğünüz gibi bir fenomen arkadaşın videolarına baktık. Profilini inceledik.
Evet.
Ee, sizlerden de böyle profil önerileri gelirse İncelemeyi düşünüyoruz.
Evet, yani aslında sizleri boomerlara aktaralım bu sayede. Ya biz aslında bunları takip ediyoruz. E, kötü örnekler var. Bu da e, büyük ihtimalle işte genellikle e, yetişkinler ya da şey e, veliler kötü örnekleri görüyor. Doğru örnekler de var. Bunları da izliyoruz gibi örnekleriniz varsa paylaşın. Bizler de sizin aynanız olalım.
Sizin için yorumlayalım.
Yorumlayalım.
Evet.
Öyleyse.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.